Tabii bu süreçte gerek değerli bakanıma, gerek TİSK başkanımıza hassasiyetle bu süreci sürdürdükleri için şahsım, milletim adına kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Net asgari ücret iki bin yirmi üç yılında inşallah değerli arkadaşlar, anlıyorum. Net asgari ücret inşallah sekiz bin beş yüz lira olarak aramızda mutabık kaldık. Öyle mi?
Evet. Sağ olun efendim.
Evet. Bu asgari ücretin öyle ki tabii işverene yansıması olduğu gibi bize de yansıması var. Bütün bu yansımalarını düşünerek bu adım attık.